Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'taki eski sürümlere eski sürümlere bakıyor. Birinci şey bir. Eskiden yani bir sıfırda Minecraft'ın eskiden Minecraft'a girdikten sonra böyle olurdu. Böyle küçük bir tane crafting table. Ama sonradan da büyük bir tane crafting table oldu. Hemen bir şöyle girelim. Ve eskiden bilgisayardaki Minecraft, yani Minecraft Minecraft'ta eskiden eskideki yok konuşamadım. Eski Minecraft aslında Minecraft Pocket Edition gibi. Çünkü arkadaşlar hemen bir yapalım. Şu burada yeni dünya var. Ama ben yeni bir tane yapacağım. Hardcore, creative. Ondan sonra böyle yapıyor. Bu Minecraft Pocket Edition'da da yapıyor. Ve elimizde önce böyle şeyler geliyor. Ve çok bekleyin. Evet, böyle şeyler geliyor. Ve Minecraft Pocket Edition'da da tam böyle şeyler gelmiyor. Azıcık daha farklı şeyler geliyor. Bir de arkadaşlar burada yazamıyor. Ee, bir de bunların şeyleri böyle. Bakın. Böyle siyah şeyler var yanlarında. Bir bakalım eskiden game mode çekebiliyor muyduk? Yani çekemiyor. Evet arkadaşlar. Bu da başka bir şey. Eskiden Minecraft'ta gördüğünüz gibi game mode falan çekilmiyormuş. Ee, bir de bayağı bir lag var. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi bakalım yumurtalar var mıymış? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Creeper'ları biz çağıramıyor. Ee, yapamıyor. Koyunları, yumurtaları falan filan hiç alamıyor. Gerçekten de çok merak etmiştim. Gördüğünüz gibi alamıyorum ben bunu. Mouse'un orta tuşuna basıyorum ama alamıyorum. Hmm. Diamond Sword alabiliyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir kötülük daha var. Diyelim ki gördüğünüz gibi bunları biri alamıyor. Ama bir on birde bir on birde deneyelim. Şöyle bir ne varlığımıza girelim.
Dünya yükleniyor. Ama gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bir yapalım. Yani eskiden Minecraft hiç iyi değildi. Eskiden Minecraft'ı oynasaydınız bence yapamazdınız. Yani ben yapamazdım. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya istediğimizi yazabiliyor. Creeper çağırabiliyor. Creeper kafası var. Daha ne? Ha bir de evet, en iyi şeylerden birisi de bir, iki, üç, dört, beş, gördüğünüz gibi bütün envanterleri taşla doldurabiliriz. Ya da Wither kafası var. Böyle yap. Birle falan. Bir de böyle de yapabiliriz. Bir de şunu da kopyalayabiliriz. Şunu. Bir de Game Mode da çekebiliriz. Yok lan. Game Mode da çekebiliyorum. Time set night de falan. C T R L Q ile de böyle atabiliyorum. Yani eskiden Minecraft azıcık Minecraft Pocket Edition'a benziyormuş. Bir de yani bir on bir, bir sekiz sekiz bence daha iyi. Sadece bunu onu merak ediyorum. Bakalım Wither yapabiliyor muyum? Bu ne? Anlamadım. Sinclair ne var? Eğer Wither yapamazsak var ya. Hmm. De arkadaşlar böyle bir şey fark ettiniz mi? Sanki böyle daha fazla açık gibi falan. Minecraft bir on bir daha fazla şey renkli, bu azıcık renk renksiz. Ee, bakalım ruh kumda bu ne lan? Bu dispenser mı? Allah, oğlum bu ne biçim? Dispenser'ın da öyle olduğunu gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlara bir, iki, üç, dört, beş basınca olmuyor. Ya da kopyalayamıyor. Ee, peki şöyle alabiliyor muyum? Alabiliyor. Tamam. Bir, bir de envanterimize de giremiyor. Girebiliyor mu lan? Gireyim. Yok. Falan. Boşver. Ee, bir kötülük daha var. Game çekamıyorum lan. Game çekamıyorum.
Creeper var mı ki lan? Normal. Hard, hard, hard. Aynı Minecraft Pocket Edition gibi. Sadece bunlar böyle olmayacak. O zaman neredeyse aynısı. Uh. Chest. T N T. Vay be. Bir de benim merak ettiğim bir şey daha var. Ha tamam, iyi oymuş. Ee, bir de şu çöl biyomuna bu ne lan? Bu ne? Allah. Minecraft'ta bir şey buldum. Allah. Oha. Bir de bayağı lan. Işık yok mu lan? Işık. Glowstone. Bir de arkadaşlar bir şey daha var. Galiba bu kaça kadar gidiyor? bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sanki daha fazla yer varmış gibi. Bu ne lan? Lan, lan oğlum lan. Hayda bir şey. Çöl biyomunda. Aha lava bak. Lan çekil. Lav öyle mi lan? Ee, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta eski sürümler böyleymiş. Bir de lav da gerçekten öyle. Bir de çok lag var. Hemen bir lan ruh kumu yok galiba. Öteki sürümünde. Var mı? Ben de ruh kumu var. Wither kafası var mı? Wither kafası. Wither kafası. Bir de bunlar daha fazla kalıyor. Bir de bu da çalışıyor halde. Wither kafası. Wither kafası yok. Iron Golem yapılıyor mu? Iron Golem. Bir de kardan adam. Tabii ki burada yapamam kardan adamı. Hemen Iron Golem yapmak istiyorum şimdi. Şöyle. Oğlum bayağı lag var lan. Lan oğlum. Oğlum.
Lan oğlum. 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 Uçuyorum. Uç. Evet arkadaşlar. Lan Iron Golem yapılmıyor. Kardan adam. Yok, kesinlikle bu Minecraft Pocket Edition gibi. Minecraft Pocket Edition'da bir de yayımı alayım.